Mezar taşı, hatırlanacak miraslar. Liste komik, motive edici veya benzersiz ilginç bakış açılarıdır. Arkanızda bıraktığınız mirasla hatırlanmak için, günlük yaşamınızda güçlü değerleri ve idealleri somutlaştırdığınızdan emin olun. Başkaları için ne kadar anlamlı bağlantılar kurarsanız ve etrafınızdaki dünyaya ne kadar katkıda bulunursanız, arkanızda bırakabileceğiniz daha derin anlam ve miras. Arkanızda bırakacağınız miras hayatınızı nasıl yaşadığınıza bağlı olacaktır. Bu konu kesinlikle subjektiftir. Herkesin mirası farklıdır. Tüm mirasların paha biçilemez değeri vardır. Hayatlarımız paha biçilemez. Hayatta yaptığımız her şey çok benzersiz ve özeldir. Ayrıca yaptıklarınızla değil, kim olduğunuzla hatırlanmak isteyebilirsiniz. Kişiliğiniz, zekanız, yaratıcılığınız, cömertliğiniz, mizahınız, liderliğiniz, savunuculuğunuz, sevginiz. Bu makalenin amacı, hayalini kurduğunuz anlamlı bir hayata sahip olma konusundaki içgörüyü belirlemektir. Kelimeleri ve cümleleri görün, ardından tüm bunları hayatınızda nasıl başarabileceğinizi görün. Anınızın dokunduğunuz herkesin kalplerinde ve zihinlerinde yaşamasına yardımcı olmak için dürüstlük, şefkat ve amaç ile yaşamaya çalışın. Aşağıdaki örnek mezar taşı mesajlarının komik, motive edici olması veya benzersiz ve ilginç bir bakış açısı sunması amaçlanmaktadır. Ses dinleyiciler için yazılan mezar taşı örnekleri. Bir insanın, dostları uğruna canını ortaya koymasından daha büyük bir sevgi yoktur. Yuhanna on beş on üç. Burada bir ateist yatıyor. Herkes giyinip gidecek hiçbir yeri yok. İşte mahalle gidiyor. Rodney tehlike alanı. Yumuşak adım at, burada bir rüya gömülü. Bir anne bir süre çocuğunun ellerini tutar. Kalpleri sonsuza kadar. Bizi koşulsuz sevdi. Her zaman yanımızda. Başka kimse dinlemediğinde. Ona güvenebiliriz. Kelly J P. Ben bir yazarım. Ama sonra. Kimse mükemmel değildir. Billy Wilder. Hemen geri dönmeyeceğim. Bu mesajdan sonra. Merv Griffin. Sonunda özgürsün. Sonunda bedava. Yüce Allah'a şükür. Sonunda özgürüm.
R E V. Martin Luther King Junior Hatırlayacaksın. Bu havaya uçtuğunda. Ve her şey bu arada. Yaşlandığımda. Orada senin yanında olacağım. Sana hatırlatmak için. Seni hala nasıl seviyorum. Ben hala seni seviyorum. Ben askerdeyken iki adamı öldürdüğüm için bana madalya verdiler. Ve seven biri için bir akıntı. Gay Vietnam kıdemli. Onun yokluğu sessiz bir keder. Hayatı güzel bir anı. Küçük bir grubun olduğundan asla şüpheniz olmasın. Düşünceli kararlı vatandaşların. Dünyayı değiştirebilir. Aslında tek şey bu. Hiç sahip olduğu. Sevmek ve çok sevilmek. Sanatçı ve öğretmen. Her zaman yanında bir melek olsun. Lanet olsun, burası karanlık. Thatcher. Affedersiniz. Yükselmediğin için. John. Maya. Eğer aşk seni kurtarabilseydi. Sonsuza kadar yaşayacaktın. Kalplerimize pati izi bıraktın. Sonsuza kadar sevilen. Sadece adımı fısılda. Kalbinde. Ve ben orada olacağım. Yıldızların diğer tarafında görüşürüz. Yeniden birleşti. Hayat sonsuza dek sürmez. Aşk. Kocam burada yatıyor. Tom. Artık nerede olduğunu biliyorum. O gece. Bunu zor yoldan yaptı. Bette Davis. Birçok insan hayatınıza girip çıkacak. Ama sadece gerçek arkadaşlar ayrılır. Kalbindeki ayak izleri. Seni bulacağız. Gri yaz bahçesinde. Yağmurla ıslanan güllerin arasında. Kanatların karıştırılması. Ve arkandaki sabah tepeleri. Ek askeri mezar taşı ifadeleri, üç. Hiçbir gün seni zamanın hafızasından silemez. Ruhta cesur, aşkta güçlü. Görev, onur, vatan, aferin, huzur içinde ol. Dinleniyor, bir asker ve anayasanın savunucusu. Güzellik ve hizmetle dolu bir yaşam.
Güneş battığında ve sabah olduğunda onu hatırlayacağız. Ek sevgi dolu mezar taşı ifadeleri bir. Önemli olan yaşamın uzunluğu değil, derinliğidir. Ralph Waldo Emerson. Ölüm bir düşman değil, kaçınılmaz bir maceradır. Sir Oliver Lodge. Büyük bir yüksekliğe ulaşmak için kişinin büyük bir derinliğe sahip olması gerekir. Gerçekten sevenin kalbi yeryüzündeki cennettir. Lamennais. Tavizsiz benzersiz. Barış mükemmel barış. Gönül cömert, imanı sabit. Hatırası daim olsun. Sevgin yolumu aydınlatacak. Her zaman kalplerimizde. Tekrar buluşana kadar. Herkese ilham kaynağı. İyi yaşanmış uzun bir hayat. Sonsuz sevgiyle. Gönül cömert, imanı sabit. Ölüm, sonsuzluk sarayını açan altın anahtardır. Milton.
Orang yang hidup dalam tidak takut mati. Anais Nin. Berharganya kenangan itu. Cintamu akan menerangi jalanku. Ucapkan cintamu sekali lagi. Edward Clinton. Cinta kita adalah cinta selamanya. Keindahan jiwa terungkap. Kecantikan awet muda menjadi liar. Diikuti mimpi, bintang dan kapal. Menanti kebahagiaan kekekalan bersama. Apa yang kita simpan dalam ingatan kita adalah milik kita yang tidak berubah selamanya. Air mata menyirami pertumbuhan kita, William Shakespeare. Hidup di hati orang yang kita cintai bukanlah berarti mati. Thomas Campbell. Kemana dia memimpin saya, saya dapat pergi dengan aman. Nilai. Lagunya sudah berakhir tapi melodinya tetap ada. Irving Berlin. Hari ini dia menari dengan malaikat. Penerbangan malaikat menyanyikanmu untuk istirahatmu. Tidak ada yang menyebarkan lebih banyak cinta dalam satu kehidupan. Cinta adalah selamanya. Kedamaian terbesar mereka ditemukan di alam. Mengisi setiap detik hidupnya dengan tawa, cinta dan kebahagiaan. Selalu dalam pikiran kita, selamanya dalam hati kita. Manisnya kenangan yang tak pernah pudar. Di mana ada cinta yang besar, selalu ada keajaiban. Aku diam di rumah Tuhan selamanya.
Kedamaian mendalam di bumi yang tenang bagimu. Berkah Gaelic. Diam. Tutup matamu. Bernapas. Dengarkan langkah kakiku di hatimu. Aku tidak pergi tapi hanya berjalan di dalam dirimu, Nicholas Evans. Batu nisan yang paling umum bertuliskan, satu. Disinilah letak nama yang hidup dengan semangat dan tujuan, serta membuat perbedaan dalam kehidupan orang-orang di sekitar mereka. Untuk mengenang nama yang meninggalkan dunia menjadi tempat yang lebih baik melalui kebaikan, kemurahan hati, dan sikap tidak mementingkan diri sendiri. Mengingat nama, tipe orang tercinta, yang warisan cinta dan tawanya akan hidup selamanya. Untuk menghormati nama yang dedikasinya terhadap suatu tujuan organisasi memberikan dampak jangka panjang pada dunia. Disinilah letak name, seorang pemimpin visioner yang menginspirasi orang lain untuk meraih bintang. Klik pada gambar untuk menonton lebih banyak video untuk meningkatkan kehidupan Anda. Untuk saat ini, saya bertanya-tanya, beri komentar di bawah. Menurut Anda penting untuk memahami warisan apa yang ingin Anda tinggalkan? Apakah menurut Anda ungkapan batu makam itu menarik? Apa yang akan Anda katakan di batu nisan Anda atau ada yang paling Anda sukai? Itu saja untuk saat ini, segera bicarakan dengan Anda semua.